Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmediye hoş geldiniz. Evet, bugün yüzüm gülüyor. Çünkü dün Murat Bey yirmi beş bin olmamıza çok az kaldı. İşte yeni arkadaşlarımız ailemize yeni üyeler de katılırsa bizi çok mutlu eder demişlerdi. Çok teşekkür ederim. yirmi beş bini de geçtik. Gerçekten o yüzden yüzüm gülüyor. Yoksa baktığımızda ekonomi adına çok fazla gülümsenecek bir şey yok. Merhaba Murat Bey, siz ne dersiniz?
Vallahi benim de yüzüm gülüyor. Bir kere önce bizim dostlarımızın çağrımıza böyle çok olumlu bir yanıt vermesi çok keyifli yani. Bir günde böyle üç yüz, dört yüz, beş yüz abone herkes e, şey yapamıyor, alamıyor, her kanal alamıyor.
Evet.
Ya şimdi Ebru tabii biz e, burada bir şey anlatıyoruz. Anlattığımız şeyin faydası şu. Mesela enflasyonu anlatıyoruz. Eğer enflasyonun gerçek sorumluları bilinirse, halkımız buna tepki koyarsa enflasyon yaratan iktidarlar enflasyon yaratmaktan imtina etmek zorunda kalır. Ve e, ülkemize, toplumumuza, ekonomimize bir faydamız olur. Bu da bizi mutlu ediyor. Onun için sesimiz yani böyle kişisel bir şey, benim daha çok kişi tanısın falan değil ama sonuçta bir fayda üretmek istiyorsak bunu daha çok kişinin bilmesi lazım.
Tabii ki.
Ben hep derim yani eğer bir halkın finansal okuryazarlığı varsa, enflasyonu hükümetlerin bile isteye tahammüden yarattığını biliyorsa, buna tepki koyuyorsa hükümetler enflasyon yaratmaktan kaçınırlar. Bak Avrupa'da, Amerika'da nasıl hemen enflasyon yükselince paniğe kapıldılar ve doğru tedbirleri aldılar. Türkiye yıllardır yüksek enflasyonla uğraşıyor. Yok dış güçler, yok patates soğan tüccarları, depo basmalar, market basmalar falan filan hedef yönlendiriliyor. Niye? Çünkü halkımızın ekonomi okuryazarlığı veya finansal okuryazarlığı çok düşük. Maalesef çok düşük. Ben devleti yönetiyor olsam bir kişi en azından lise seviyesinde bir ekonomiye başlangıç dersi koyarım. Çünkü ekonomi sadece akademik bir çevre ilgilendirmez.
Evet.
Seni, beni, Ayşe teyzeyi, Mehmet amcayı, Hüseyin dayıyı, herkesi ilgilendirir. Herkesin gerçekliği bilmesi lazım ki e, şey olabilsin. E, bununla mücadele edilebilsin.
Evet. Evet. Peki enflasyon dediniz, enflasyona da geleceğim. Merkez Bankası Başkanı bir sürü açıklama yaptı, onları konuşacağız. Büyüme rakamlarımız var ama öncelikle ben bir kurlara bakmak istiyorum. Ee, yayından bir on dakika, on beş dakika önce baktığımda e, kurlar şöyleydi. E, dolar yine tarihi zirve gibi görünüyordu. yirmi sekiz doksan beş seviyesindeydi. Euro da otuz bir seksendi. Sonra Murat Bey ne olduysa tam yayına girerken tekrar bir bakayım revize edildi mi? Hani var mı bir şey gelişme bir kuruş da olsa diye. E, dolar yirmi sekiz seksen beşe, Euro da otuz bir elli yediye düşmüş. Yani ne oldu bu arada, ben mi bir şey kaçırdım onu da anlayamadım ama yani hani otuz kuruşluk Euro'da bir düşüş var. E, on kuruştan fazla e, dolar düşmüş. Ne oldu?
Ee, Ebru, biraz sonra şeyi konuşacağız. Ee, bu Hafize Hanım'ın açıklamasına, yani algı diyor. Algı, kabul, itibar diyor. İşte olay tam bu. Mesela Mehmet Şimşek konuşuyor. Algı yaratmak için ne oluyor? Birileri tuşlara basıyor, alıyor, satıyor. Şimdi kamu bankaları, o diğer kamu bankalarından, büyük kamu şirketlerinden ucuza döviz alıp satınca fiyatlar düşüyor. Yani dikkat edersen bunu son üç dört yıldır defalarca gördük. Defalarca gördük, defalarca gördük. Hatta hatırlar mısın? E, Nurettin Nebati bu yirmi bir Aralık günü böyle şey, onun böyle e, mimiklerinin yoğun olduğu güzel şey var.
Biz bir şey mi yaptık?
Ne olan biz bir şey mi yaptık falan diye ekibe sordum diyor. Yok vallahi biz bir şey yapmadık diyorlar ama yaptıkları sonra ortaya çıktı.
Evet.
Şimdi işte algıyı yönetmek dediğimiz şey de tam bu. Yani biri konuşuyor, piyasa ona olumlu tepki vermiş gibi bir algı yaratılmaya çalışıyor. Yapılan budur.
Evet. Peki aslında başka bir şey soracaktım da bu kadar algı dediniz, bari o zaman oradan başlayayım. Ee, Gaye Hanım şöyle diyor, biz üzerimize düşeni yaparken şu ya da bu sebeple algı, kabul ve itibar üçlüsü devreye girmiyorsa enflasyonu daha yüksek bir maliyette de olsa bu patikaya oturtmaya kararlıyız diyor. Peki bu üçlüyü bize bir anlatır mısınız? Bu üçlüyle ne demek istedi?
Şimdi o üçlüye gelmeden önce şunu söyleyeyim. Eğer Hafize Hanım kararlıyız diyorsa bedel ödemeye kararlıyız, bedel ödemeye göze alarak bunu düşürmeye kararlıyız diyorsa bunun muhatabı Hafize Hanım değil. Çünkü bedeli ödeyecek olan Sayın Erdoğan'la Sayın Bahçeli. Yani daha evvel Ecevit'in başına gelenleri hepimiz biliyoruz. Enflasyonla mücadele etmek sandıkta bedel ödedir. Hele hele şimdi Mart ayında yerel seçimler gelirken yani bu kadar kısa sürede çektiği acıyı vatandaş unutmayacağına göre bu bedeli ödemeye göze alacaklar mı almayacaklar mı? Bunun kararını verecek olan Hafize Hanım değil, e, Sayın Erdoğan'la Sayın Bahçeli'dir. O yüzden de yani bu işte kararlıyız mesajını Hafize Hanım'dan değil Erdoğan ve Bahçeli'den duymamız lazım ama her ikisi de enflasyonla mücadelenin bedelinin ne olduğunu çok iyi bilen Ecevit'in yaşadıkları dolayısıyla ve e, enflasyonla mücadele etmekten bu yüzden imtina eden kişiler. İşte zaten o yüzden e, seçimlere giderken uygulanan politikalar yüzünden enflasyon zıpladı. Niye? Enflasyonu hükümetler taammüden yaratırlar, bile isteye yaratırlar. E, niye? Yükümlülüklerinden kurtulmak, işte büyümeyi e, sürdürmek. Çünkü e, siz enflasyonla mücadele etmek için kamusal harcamaları kısacaksınız. Kamusal harcamaları kıstığınız andan itibaren vatandaş buna tepki koyacak. İşte niye benim e, yolum yapılmıyor, niye bana daha fazla maaş verilmiyor, niye benim emekli maaşım yükseltilmiyor diye. Bunu önlemek için kamusal harcamalar arttırıyorlar. Yani vatandaşın harcaması kısılarak, vatandaşın talebi baskılanarak Ebru, enflasyon düşmez. Devletin harcamasını kısmak lazım. Bu, bu, bu kesin bir gerçek. Devletin harcamasını kısacaksın, bütçeyi denkleştireceksin, para basma ihtiyacın ortadan kalkacak, borçlarını ödeyeceksin, itibarın yükselecek.
Evet.
Şimdi istersen buradan algı, kabul ve itibar konusuna geçebiliriz.
Evet. <chuckles> Ama siz öyle dediniz, işte hem Cumhurbaşkanı hem de Sayın Bahçeli için dediniz ama ben sanki hani ki Gaye Hanım kendi yeriyle alakalı böyle bir şey söylüyormuş gibi de bir algı oluşturdu bende nedense.
Ya şimdi Hafize Hanım'ın tabii kaderi e, Sayın Erdoğan'ın iki dudağı arasında. Yani e, dün yani bu, bunlar göreve başlarken ben durduğum yerde duruyorum diyordu. Biliyorsunuz onun iki üç tane sloganı var işte, faiz sebep enflasyon sonuçtur. Nas var, nas sana bana ne oluyor? Bir de meşhur itibardan tasarruf olmaz sezonu şey söyleme. E, Sayın Erdoğan'ın ekonomik görüşlerini açıkça ortaya koyuyor. Ben durduğum yerde duruyorum. Hadi bir deneyim kıvamında bir açıklamayla bunları göreve getirmişti. Ve asıl amaçları da bak enflasyon düşürmek değil, para bulmak. Çünkü Türkiye'nin asıl korktuğu enflasyonun yükselmesi değil, bir moratoryuma gidilmesi. Şimdi bunu çok güzel gizliyorlar. E, çünkü e, enflasyon tamam bir sorun mudur? Sorundur. Ama moratoryuma gider işte ilaç ithal edemez, yakıt ithal edemezsen Ecevit'in bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda düştüğü duruma düşersin.
Hı hı.
Ekonomi kilitlenir. Buna Rusya düştü, daha evvel Arjantin düştü. Yani birçok ülke düştü. bin dokuz yüz elli sekizde Menderes düştü.
Evet.
Asıl korktukları moratoryuma gitmek. Bunu engellemek için para bulmaları lazım. Hafize Hanım'la Mehmet Şimşek'in de asıl görevi o. Çünkü şu anda enflasyon düşürmek için yapmaları gereken işlerden hiçbirini yapmıyorlar. Yani e, faizler hala negatif bölgede. E, işte devletin tasarruf etmesine yönelik hiçbir adım atmıyorlar. E, atamıyorlar daha doğrusu.
Evet.
Çünkü
Ama Murat Bey şöyle cümleler de var. Sanki o acı reçete daha da önümüze acı olarak gelecek gibi de geldi. Siz ne dersiniz onu da soracağım. Enflasyonu düşürmek için kısa vadede bazı maliyetler söz konusu olabilir. Ancak orta ve uzun vadede katlanılan maliyetlere karşı elde edilecek fayda çok daha yüksek olacaktır diyor. Yani diyor ki sizin alım gücünüz daha da düşecek, daha da fakirleşeceksiniz, işsiz kalacaksınız belki.
kesinlikle doğru.
İşte bundan önce çok uzun bir süredir e, düşük faizin faturası vardı. O faturayı da vatandaş olarak siz ödeyeceksiniz. Yani her şeyin faturası size acı bir reçete olarak önünüze konulacak. Ondan sonra uzun vadede belki rahat ederiz mi demek istiyorlar.
Evet, e, aslında dediği tam anlamıyla doğru. E, şöyle, enflasyonu düşürebilmenin birinci yolu iktidarın para basma ihtiyacını ortadan kaldırmaktır.
İktidar niye para basıyor? Harcamalarını karşılayacak vergi geliri olmadığı için. E peki e, iktidarın harcamalarını e, düşürmek için ne yapacaksın? Vergi salacaksın. Yani bir sürü vergi zamları yapacaksın. Bir, e bu halka kim verecek bu vergiyi? Halk verecek. İki, devletin bazı harcamalarını kısacaksın. Mesela emekli maaşlarını daha da düşüreceksin. İşte kamunun yatırımlarını azaltacaksın, kamusal destekleri azaltacaksın, kamusal yatırımları azaltacaksın vesaire vesaire. Şimdi bunların hepsi de acı reçete dediğimiz aslında I M F'in de e, reçete olarak uyguladığı, dayattığı çözümler. Şimdi bunları yaptığın zaman halk acı çeker. Halk acı çekerse de sandıkta oy vermez. Bir kere ben şeye kadar, seçimlere kadar iktidarın bu yönde çok ciddi bir şey yapacağını düşünmüyorum. Çünkü A K P M H P ikilisi ortaklığı veya koalisyonu e, genel seçim zaferinden sonra bir de yerel seçim zaferiyle bunu pekiştirmek istiyor. O yüzden enflasyonla ciddi mücadele edecek adımlar atacaklarını düşünmüyorum. İnşallah atarlar, saygı duyarım. Ama bunun bedelini e, sandıkta ödeyeceklerini bildikleri için ben tam tersine daha popülist harcamalar yapacaklarını, mesela Ocak ayında emeklilere, asgari ücrete, devlet memurlarına daha yüksek zam geleceğini vesaire düşünüyorum.
Evet.
Yapmaları gereken zamları ve vergi artışlarını da yerel seçim sonrasına öteleyeceklerini düşünüyorum.
Öteleyecek.
Buradan da bütün halkımızı uyarıyorum. Bakın şimdi e, turbun büyüğü heybede. Kıyamet yerel seçimden sonra kopacak. Çünkü Hafize Hanım'ın bu dediklerini yerel seçimden sonra yapacaklar veya yapmaya çalışacaklar. Çünkü ondan sonra uzunca bir dönem seçim yok. E, halkın balık hafızalı olduğunu düşünüyorlar. Şimdi yapalım seçimleri unuturlar nasılsa diyorlar. Yani seçimlere giderken ağzına bir parmak balçalarsak e, unuturlar diyorlar. E, bütün mesele o. Hatırlayın yani mesela emekli maaşları seçimlerden önce normalde emekli maaşları yılbaşına beş bin beş yüz liraydı en düşük emekli maaşı. Nisan ayında yedi bin beş yüze çıkarıldı. Niye? Hemen seçim öncesinde e, şeyini gördüler, faydasını gördüler. E, yüzde elli artı bir geçtiler. E, neticesiyle ekonomi, netice olarak ekonomiyi değil, e, seçimleri düşündükleri için ekonomide bir e, performans göstermeleri mümkün olmuyor.
Evet.
Şimdi harcamayla ilgili kalemlere gelirsem bunların hepsi vazgeçilebilir kalemler değil. Yani mesela dokuz milyon Suriyeli'ye bakıyorsun. Bakıyor musun? Benim değil. Bir önceki Savunma Bakanı Hulusi Akbey'in, Hulusi Akar'ın söylemi. Şimdi sen bu dokuz milyon Suriyeli'ye bakmaktan vazgeçebilecek misin? Yani bazı şeyleri yapmak elinde değil.
Geçemeyeceksin.
Geçemeyeceksin. Geçemeyince yani e, Bunun bir kısmını Türkiye'de bakıyorlar, bir kısmını Suriye'de bakıyorlar. Neyle bakıyorlar? Senin, benim, e, Ahmet amcanın, Mehmet Bey'in, e, işte Fatma teyzenin vergileriyle bakıyorlar. Akaryakıttan, doğalgazdan, elektrikten, sigaradan, içkiden, işte çocuk bezinden ödediğimiz Ö T V ile K D V ile bakıyorlar.
Evet.
Şimdi bunlardan vazgeçemezsen e, yetmeyince de para basıyorlar. E, bu enflasyonist politikalardan vazgeçemezsin diye düşünüyorum.
Evet. Peki, e, konuya devam edeceğiz ama hazır siz e, doğalgaz demişken e, bir haberi de paylaşayım. E, doğalgaza Aralık'ta geçerli olacak mesken sanayi ve e, sanayi abonelerinin tarifesiyle e, elektrik üretim amaçlı tarife sabit kaldı diyelim. Orada bir zam yok. Onu da paylaşmış olalım izleyicilerimize. Peki, e,
İşte bak Ebru, bu, bu, bu tam anlamıyla şey, seçim, seçim ekonomisi.
seçim ekonomisi.
Bir de şeyi düşünürsen, e, bu TÜİK hesaplama yaparken onu çok güzel izah etmiş Alaaddin Aktaş Hoca da e, çok güzel ifade etmişti. E, yani şu anda doğalgazın enflasyona etkisini o kadar düşürmüşler ki netice itibariyle doğalgaz fiyatı ödemeye başladığımız zaman enflasyon yükselmiyor görecek. Algı operasyonu, yani Hafize Hanım'ın algı operasyonu dediğimiz şey de tam bu işte.
Evet. Peki, bir de döviz kurundaki istikrardan bahsetti. Aylık enflasyon ve döviz kurları üzerindeki şoklar azalarak maliyetlere ilişkin öngörülü, öngörülebilirlik artacak dedi ama şu cümleyi de kullandı. T L'ye geçiş zamanının geldiğine inanıyoruz dedi. Bunun en doğrudan yansımaları da mevduat gelişmelerinde görüyoruz dedi. Gerçekten peki Murat Bey, T L'ye geçiş zamanı mıdır? Yani insanlar T L'ye geçmeli mi? Bu kadar cazip de acaba biz mi göremiyoruz?
Şimdi bir kere ekonomi inanç değil, hesap kitap işidir. Çünkü ekonomi bir bilimdir. Ben inanıyorum demeyeceksin. Arkadaş diyeceksin işte T L'ye geçersen şu kadar kazanacaksın veya servetin şu kadar erimeyecek. Dolarda, hisse senedinde ya da e, Eurobond'da ve benzeri şeyde kalırsan da şu olacak diyeceksin. Bu bir hesap kitap işidir.
Evet.
Herkes hesap kitap yapar. Bir beklenti vardır. Öngörü, o beklentilerin, e, beklentiler belki bir inanç olarak düşünülür. Şimdi kim Türkiye'de enflasyon düşeceğini bekliyor? Ya iktidar beklemiyor. Sen ben niye bekleyelim? E, enflasyon düşmeyecekse, yani yüzde altmış beş yetmiş enflasyon olacaksa, sen T L'de yüzde otuz beş kırk kırk beş faiz alıyorsan göre göre paran eriyecek. Niye T L'ye geçesin? Doğru mu?
Evet.
Üstelik de şimdi dövizde istikrar sağlamak biraz tuhaf bir iddia. En istikrarlı döviz kuru sabit kur rejimindedir. Merkez Bankası ilan eder, milim kımıldamaz. Şimdi Ama bunun bir yerde kırılacağını herkes bilir eğer enflasyon varsa. Şimdi Türkiye'de de e, örtülü sabit kur rejimi uygulanıyor. E, sanki bir istikrar varmış gibi görünüyor. Ama bunun kırılacağını hepimiz biliyoruz. Sağır Sultan duydu. Seçim öncesi kurları gene sabit tutmuşlardı. Seçim sonrası ne oldu? Bir anda zıpladı. Yani adam üç dört ay öncesinden bahsediyoruz. Böyle üç dört yıl, beş yıl öncesinden bahsetmiyoruz. Şimdi bunun yakın gelecekte olmayacağının garantisi var mı? Yok.
Yok.
Zıplayacağını nereden biliyoruz? Dış ticaret açığı devam ediyor. Tüketim, bakın büyümeye tüketimin etkisi devam ediyor. Niye? Herkes kurlar artacak, fiyatlar yükselecek, ben aman alacağımı şimdi alayım diyor. Bir.
Evet, iç tüketimle büyümüşüz.
İkincisi, tabii.
Çok da küçük de bir büyüme de olsa doğru.
Ha, it, ithal mallar şeyle, e, adını söyleyeyim, yerli mallara göre ucuz geliyor hala. Niye? Çünkü kurlar düşük. E bunu ben biliyorum, sen biliyorsun, bütün ekonomistler biliyor.
Evet.
Hepsi söylüyor. Dolayısıyla beklentilerin değişmesi için bir sebep yok.
Evet. Peki bugünü de böyle kapatalım o zaman. Bakalım yarın nasıl açıklamalar gelecek, hangi rakamlar önümüzde olacak? Onları konuşmak için biz yine burada olacağız. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum. Herkese hoşça kalın.
Hoşça kalın.